Evet Merdan abi. <laughs> Gene
Evet kardeş buyur gene arkadaşların derdi ne?
abi dertleri var vallahi arkadaşların da onları bir okuyayım ben sana. Samsun merkezden selamlar. Ellerinden öperim Merdan Ustam. Ben hobi arıcıyım. Daldan yakaladığım 2 kovan arım var. Sorum şu ki 2 haftadır arılarım çok hırçın. Balı var. Haftada 2 defa besliyorum. Son bir haftadır çok hırçınlaştılar. Bildiğiniz kıyafetten sokmaya başladılar. Boy çizmesiyle bakım yapmaya çalışıyorum. Bugün kapağı açtığımdan bile saldırıya geçtiler. Kuzu gibi arılarım neden böyle olmuş olabilir? Ne yapacağımı şaşırdım.
Şimdi kardeşim bu şey tamam anladım ben o şey de.
Yer Samsun.
Şimdi körük yakıyor mu yakmıyor mu onu bilmiyorum. Körük yakacak önce. Anladın mı kardeş?
Evet abi.
Körüğü yakacak. Şimdi kovanın ağzını hafif yavaş yavaş açacak böyle bak. Anladın mı?
Evet abi.
Bu şekilde kaldıracak. Buradan körüğü yavaş yavaş buna körük verecek bak şuradan.
Evet. He, oradan verecek.
Körük verecek. Yani birdenbire kaldırmayacak örtü şeyini. Yavaş yavaş kaldırıp körük vererek yapsın.
Yavaş.
Bir de o sokma hırçınlığı şerbet vermekten.
He.
Şerbeti yiyor arı. Anladın mı?
Evet.
Şerbeti yiyor artık, az da yavru vurduysa kıskanıyor yavruyu artık. Ondan şey yapıyor yani. Bir de arılar ne yaptı?
Ne yapması gerek?
Yaşlandı artık. Yani şu an taze yavru çıksa da az çıkar.
Evet.
Bunun içindeki askerler nasıl? Yaşlı, bayağı yaşlı yani. O yaşlı arılar genelde sokar. Biraz da arı ahlaksızsa, benim vardı bir sene ya.
Evet, akrep.
Akrep vardı. Akrep akıllandı bak. Akrebin anasını zor öldürdüm, hiç ellemedim. Ana tekrar ana yaptı ve güzel akıllı oldu şimdi. Hiç ellemiyor.
Ne yapması gerekiyor abi?
Bu arkadaş körükle varması lazım. Körüğü yakacak.
Biraz sabredecek.
Anan körüğün içine bulabilirse az propolis atsın. Şöyle az bir propolis atsın. Onunla tam o böyle yanmaya başladım, koku vermeye başladım. Üzerine şimdi açtım ya ben.
Evet.
O şekil pık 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 önce ağzından o şekil yapsın yani.
Evet.
Sakin davranması lazım. Böyle birdenbire kaldırmasın. Yavaş yavaş.
Anladım abi.
Ama gene de tedbirini alsın. Eldivenini giysin. Yün çorap giysin ayağına. O şekil yapsın.
Ya sabredecek öyle.
He öyle yapacak ama baharda da öyle yaparsa o arıların anasını değiştirmesi gerekir yani. O arılarda ama şimdi isterse eşek arısı mı da soksa şimdi sakın anam ana öldürüp de bir şey yapmasın yani.
Anladım abi.
Durum böyle kadar sakin davranacak arılara.
Tamam abi. Abi bu varroa hasarından yavruları kimi içinde kurumuş. Bazıları da kapakları delik balları. Çok o ballara öbür arıları versek olur mu diyor.
Vallahi şimdi şöyle öbür arılara vermeyi ben iyi görmüyorum.
Hastalığın ne olduğu kesin değil. Ben baksam ne olduğunu bilsem, içinde ölmüş ama nasıl ölmüş?
Evet.
Kanatsız mı ölmüş? Veyahut da başka türlü mü? Vermese iyi olur ya.
Tamam abi.
He.
Abi Erzurum'dan bu ay çok sıcak geçiyor.
He.
Arılara fondan şeker verebilir miyim diyor.
Fondan şeker içine hiç eksik etme kardeş. Bir şey olmaz. Can boğazdan girer.
Tamam abi.
Ama yalnız Erzurum bayağı yüksek bir yer. Erzurum'un neresinde olduğunu da söylememiş.
Evet, Erzurum'dan.
Valla benim açımdan Erzurum kardeş gece şimdi şu an 0 derece düştü ya. Arının yiyeceği varsa ben olsam hiç ellemem. O arıyı uyandırmam ben.
Tamam abi.
Uyandırmazsa daha iyi olur yani ama şeker içinde de dursa bir zararı da olmaz.
Anladım abi.
Fakat soğuk havada dışarı gider geri gelmez işte. Bazı sakıncaları var ya.
Tamam abi.
Ama bilemiyorum şimdi aniden bir soğuk bastırırsa.
O da var.
O da var yani.
Evet. Azerbaycan Hazar Gölü yani rakım 5 diyor abi.
Ha, rutubetin içi.
<laughs> Benim arılarda kapalı yavruların kafası açık şekilde petek gözelerinde ölmüşler.
He.
Hani arı açlıktan deliklere girip ölür. Bu da onun gibi tek kafası gözüküyor. Petek gözelerinde yavrular ölü doğuyor. Bu sıcak ile alakalı olabilir mi diyor.
Ya ne sıcağı kardeşim, sıcaktan arı olmaz. O arada bir anormallik var. Yani büyük bir ihtimalle yine varovadan olabilir. Çok eski petekler olur siyah. Onlardan olabilir.
Evet.
Ya benim görmeden de buna pek şey yapamam. Ama sıcaktan arı kolay kolay bir şey olmaz. Ya sıcaktan olsa ne yazar? Ben şu ağacın gölgesine koymuşum. Bak bu kovanlar burada.
Evet.
Temmuz, Ağustos'un 10'unda buradaydı. Bak kaç defa çekim yaptın sen burada.
Evet evet.
Aha şimdi bu arılar yani bayağı ağır oldu bunlar ha. Bunlar ben ölür diyordum yani. Bunlar bayağı ağır oldular.
Anladım abi.
Durum öyle kardeş. Ya rutubetten korusun gene de sıklaştırsın arıyı. Yiyeceği varsa.
Abi gene
Bakmam lazım ya. Ne yaparsa yapsın.
Azerbaycan gene arım çalışmıyor diyor da açıklama falan yok.
Ya arı kardeş dışarıda bir şey olmasa niye çalışsın ki? Dışarıda bir şey yok demek ki.
Evet.
Arı zayıf mı? Arım çalışmıyor. Ya şimdi <laughs> yani nasıl oluyor bu iş yani biliyor musun?
<laughs>
<laughs> Kafam çalışmıyor der bazen ya işte.
Evet. Abi başka bir soru. Hocam
Dışarıda yalim olmasa çalışmaz arı ya.
anladım abi.
Şerbet versin bana. Yiyor mu arı? Şerbeti yiyor mu? Yemiyor mu?
Tamam abi.
Şerbetine çalıştırmaya çalışsın.
Hocam kışın sık olursa yazın nasıl arasını açacağız, sıkıntı olur mu diyor.
Ya şimdi burada tam anlatamamış adam. Kışın sık olursa yazın arasını nasıl açacağız? Ya çıtaları sıklaştırdın. Bastığı yere kadar arı basıyor yani. Kaç çıta diyelim ki 10 çıtaydı. 7 çıtaya 6 çıtaya düşürttün.
Bu yazın bunun arasını açamazsın sen bu.
Evet.
Petek isterse zamanla gelişecek bu ama adam anlatamamış bunu. Detaylı anlatamamış yani.
Detayı yok abi. Sadece o kadar yazmış.
He.
Diğer bir soru abi. Abi elimde boyalı medefelerden yapılma dolap var.
He. Evet.
Bunu kovanlara ballık yapsam olur mu diyor.
Ya olabilir. Olabilir ya, niye olmasın ki ne?
Yani genelde olur.
Yani zararı olmaz, yapabilirsin. Yalnız ölçüler tam tutmaz, tutturmak zor. Onun içine çıta geçecek. Öte kovanın içi, kendinden lambalı.
Evet.
Kendinden yani çıtaların girdiği bir yer var.
Onun çekimini yapacağız bir gün de abi.
He.
İkimiz de müsait olursak inşallah. Abi diğer bir soru. Ustam formik asiti önermiyor.
He.
Ben de geçen yıl Kasım ayında formik asit uygulaması yaptım. 3 kovanım da kıştan zayıf çıkarttı. Gelişimi de çok gecikti. Formik asitten olabilir mi yer Mersin diyor.
Ya zaten formik asit ben ömrümde bir defa verdim. O zaman bir kartona emdirilmiş.
Evet.
Ya arıda aniden bir şey düşmesi oldu. Mevcut düşmesi oldu. Bunu araştırdım ben.
Hı hı.
Şimdi arıların soluncaklarını yakıyorum. Yani soluyup arının da bir soluk aldığı bir yer var ya, nefes aldığı bir yer var yani.
Evet.
Oraları yakıyormuş.
He.
Ondan azalıyor o arı.
Anladım abi.
Hatta şey bile, bak burada geldiğimde ben vamitrat verdim.
Hı hı.
Yetmedi. Şöyle bir 30 kadarı kaldı, orada kaldı. Vamitrat bile azaltıyor yani. O vermediğim arı gücü fena değil. Ama vamitratı verdiğim yer biraz azalmış.
Anladım abi.
Yani oksalit versin. Veya ben formik asidi önermiyorum kardeş. Bütün arıcı arkadaşlar da, kullananlar da önermiyor.
Evet. Abi gölgede kovan olur mu yoksa güneşe mi koymalıyız diyor bir arkadaşımız.
Ya yazın gölgede olur. Kışın güneşte olsun daha iyi olur kardeş. Güneş görsün yani.
Tamam abi. İstanbul Şile Ava rakım 50. Kışa rahat girer mi arılarım? 4 çıta 5 kovanım var. Hilal şeklinde sırlama yapmışlar.
He. Çıkar çıkar. Çok güzel. Üzerine o madem rakım düşükmüş ora, fondon şeker koysun üzerine. Vallahi bugünler aslında o İstanbul'un Pendik tarafında mı oluyor? Fren oluyor, fren.
Hı hı.
Öyle yerdeyse arısı güzel olur yani. Var olsun işte biliyorsun yani var o, ben ilaç öneremiyorum.
Evet. Evet.
Ben de perişanım. Sahte ilaç çok. Sahtekarlar çok daha doğrusu. Allah bizi onlardan uzak tutsun.
Amin. Abi Bingöl'den Hüseyin hangi ırk arı iyi günler diyor. Yani hangisini önerirsin diyor ırk olarak.
Bu şimdi bu adam profesyonel arıcıysa
Bingöl'den. Evet.
Hangi tür yaşarsa yaşarsın o adam bakar. Ama hobi olarak besliyorsa kendi yöresinin arısını tercih ediyorum ben. Kendi yöresinde yetişen arılardan. O arı daha orada iş yapar. Ama gezginci arıcıysa kardeşim, Kafkas taşısın, Belfast taşısın, Karniyol taşısın, adam hangisine bakabiliyorsa onu taşısın.
Evet.
Ben örnek Ege arısı, Muğla tarafının arısını biraz onlardan şey yapıyorum. O çabuk gelişiyor diye. Diğer arıların Belfast.
Evet abi. Tamam abi. Arı ne zaman kış salkımı yapar diyor abi bir izleyicimiz.
Ya ne zaman kış salkımı? İşte bundan sonra yavaş yavaş Kasım sonunda kış salkımına girer arı.
Anladım abi.
Bu sorulacak bir soru da değil ya artık. Soğuklar başlarsa şimdi soğuk sıfırın altına düşsün kış salkımına girer işte.
Hani bir vamitrat uygulaması yapmıştın yaylada.
Ha. He.
Ona yazmış abi. Bu arılar ölmez mi gece kovana girmeyip diyor.
Yok yok hiçbir şey olmaz. O arı yolağının ağzına çıkıyor, yumak oluşturuyor. Hiç bir şey olmaz. O kadar zaten gece kaç dereceydi? 18 derece gece nasıl olsun da. Şey olsun. Ya uçmuyor ki dışarı zaten.
Tamam abi. Ustama sorabilir misiniz? Oksalit asiti pudra şekeri ile karıştırıp ölçüsüne uygun şekilde üstten arıların üzerine toz halinde döksek
Olmaz. Yanlış, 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 yanlış olmaz.
varroaya etkisi olur mu diyor.
Olmaz. Ama yalnız şunun etkisi olduğu söyleniyor. İçinde nişasta olmayan pudra şekerini bir tuzluk yardımıyla veyahut da küçük konserve şişeleri var.
Evet.
Onun kapaklarını delecek.
Evet.
Onunla böyle arının üzerlerini tozlarsa o varonun gözünü kör ettiği, varoyu döktüğü söyleniyor. Ama ben denemedim kardeşim.
Evet.
Denemeye zamanım da yok. Bu kadar arıyı da deneme şansım yok. Ama az arısı olan dener. Zaten arıya zararı yok bunun yani. Verebiliyorsa versin yani. Bu şekilde yapsın.
Tamam abi. Ballıktan hiç çıta eksilmese yaz kış 10 çıta olarak devam edilse arıya ne gibi zarar olur? Formik asit %85'lik uygulanabilir mi? Ben az miktarda %85'lik formik asit uyguluyorum.
Bak hala formik asitten bahsediyor.
Genelde ahşap çubukları emdirilmiş olarak ve yıl boyu nane kekik yağı uyguluyorum. Fıs fıs ile. 2 yıldır hiç kanatsız arı görmüyorum ama
Nane kekik yağını ben tercih ediyorum.
evet.
Ondaki maddeler o varoyu şey edebilir yani etkileyebilir, dökebilir ama ben denemedim.
Ama diyor abi varoayı ara ara görüyorum. Bu konuda yorumu ne olur?
Düşmüş olarak mı görüyor acaba, arının sırtından mı görüyor?
Arının sırtındadır abi.
Ya arının sırtındaysa demek ki ne? Tam yeterli. Ya kardeş aynı ilacı vermeyin. Bak aynı ilacı verirsen arı varroa ona alışıyor. Ne yaparsan yap alışıyor kardeş.
Doğru.
Etkilemiyor. Hatta vamitrat, amitraz veriyoruz ya biz.
Evet abi.
Yere dökülüyor. Döküldü de gene geri böyle bayılıp da ayılanlar var. Hemen de arının sırtından onlara hiçbir şey etkilemiyor.
Abi bala çalıştırdığımız arıyı kışa yeterli nüfus ile girmesi için ne zaman ve nasıl bölmeliyiz? Hazır ana mı yoksa meme yaptırmak mı daha iyi olur? Bal akımı başladığında kovana anasız bırakmak verimi arttırır mı diyor.
Onu sen bir daha oku ya, benim kafa karıştı orada.
Tamam. Bala çalıştırdığımız arıyı kışa yeterli nüfus ile girmesi için ne zaman ve nasıl bölmeliyiz?
Kardeş bölmeyecek onu kardeşim. Şimdi şöyle neyi bölecek? Bölecek sen bal akımı bitmiş, her şey bitmiş. Kışa girecek arı, sıklaştıracak arı, yeterli balını koyacak. Bastığı peteklerin üstünde üçer parmak şöyle hilal şeklinde bal olacak.
Evet.
Diyelim ki katlıydı bu arı. Katta kaç çıtaydı? 5 çıtaydı. Sen bunu tabanda 8 çıtaya düşürt. Arı sıkkın olsun, balı da olsun. Bu arıya kışı böyle çıkarsın yani.
Tamam abi. Hazır ana mı yoksa meme yaptırmak mı daha iyi olur diyor.
Vallahi şimdi şöyle. Hazır ana, herkes kaliteli ana yapıyor mu yapmıyor mu? Ondan pek emin değilim. Güvenilir yerler var. Beni bile o hususta kandırdılar.
Evet.
Ben deneme mahiyetli gelen arıya bile adam hile yaptı. Ama ben o adamı şimdi, adam nasıl yapmış biliyor musun? Buna yorum yazamıyorsun. Çünkü yorum yazdığın zaman başkaları okuyacak.
Evet.
Adam sakat anaları yollamış. Kendine de yollar sakat ana. Ama bölme yapsın, kendisi üretsin ya.
Tamam abi.
Diyesin ki ne, sen niye yapmıyorsun desin. Kardeşim ben anamı kendim üretiyorum. Ben gezginci arıcıyım. Gezginci olmazsa, yerli arıcıysa kendi memleketin arısını taşısın. Bunu bütün arı profesörleri de böyle söylüyor.
Tamam abi.
Kendi arınızı ıslah edin diyor yani. Ama biz ıslah çalışması nasıl?
Evet.
Nasıl olur biz bunu bilmediğimiz için ıslah edilmiş arılardan ana alıyor veyahut da işte bilmediğimiz için alıyor yani.
Bal akımı başladığında kovanı anasız bırakmak verimi arttırır mı diyor abi.
Ya artırır mı kardeş? Ana bal yaptırır ya. Hayatta hiçbir zaman için anası olmazsa o arı mutlaka içinde ne yapacak biliyor musun sen?
Evet.
Bir yerden sağdan soldan meme yapacak, yatacak. Sakın ha sakın kimse buna aldanmasın. Ana olacak. İşi yaptıran ana. Ana emir veriyor onlara. Şunu böyle yapın, bunu böyle yapın. O emir veriyor. Ona göre çalışma yapıyorlar. Arı ana olmaya için geleceğini ne yapacak? Karanlık görecek arı. Geleceğim yok diyecek. Perişan bir hale girecek. Ana aramaya kalkacak. Bana mı gitsin, anam arasın o şey, o arı.
Doğru, doğru abi. Abi sorularımız bu kadar. Senin işin var zaten. Bir 5 dakikanı alayım dedim.
Vallahi benim işim, ben şimdi bir tanıdık bir arkadaş vefat etti. Onun mevlidine gideceğim Allah izin verirse.
Allah kabul etsin abi.
He, Allah rahmet etsin, iyi bir arkadaşıydı.
Allah rahmet eylesin.
Şimdi az önce şeyde okudum da mevlidi var. Herhalde saat 17.05'te oluyor.
Şimdi ona gideceğim kardeş. Bütün arıcılara başarılar. Herkese selam aleyküm diyorum.
Teşekkür ederim.
Allah'a emanet olun.
Aleykümselam. Teşekkür ederiz abi.
Ne diyeyim artık, yapacak. Azimli olsun herkes ya. İşte ihmala gelmez. Ben ihmal ediyorum kardeş.
Evet.
Gerçekten söylüyorum. Ben arıya bakamaz oldum. Yoruluyorum. Çabuk yoruluyorum. Yoksa benim arı böyle olmaz.
Biliyorum belden de biraz rahatsızsın.
He, bu bel işi bir de ya bayağı bu sene biraz rahatsızlığım var. Herkes zaten bunu biliyor. Demeye gerek yok.
Evet evet.
Hayırlısı Allah'tan. Allah'ın dediği olur. Yapacak bir şey yok. Herkese selamun aleyküm.
Aleykümselam abi. Teşekkür ederiz.
Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerine olsun herkesin kardeş.
Amin abi. Sağ olasın.